Kanal D'nin sevilen yarışması Gelinim Mutfakta'nın sunucusu Nursel Ergin, sempatik tavırlarıyla ekran başındakilerin sevgisini kazanmış durumda. Özel hayatı merak konusu olan Ergin'in, evli olduğu ortaya çıktı. Nursel Ergin'in eşi bakın kimmiş? Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Var mısın yok musun yarışmasıyla şöhrete kavuşan Nursel Ergin, bir süredir Gelinim Mutfakta'nın sunuculuğunu üstleniyor. İlk evliliğinden Bengü Çınar adında bir kızı olan Nursel Ergin, iki bin on yedi yılında iş insanı Murat Akyır ile evlendi. Bu evlilik sonrası Nursel Ergin ile kızı Bengü Çınar'ın arasının açıldığı iddia edilmişti. Nursel Ergin, eşi Murat Akyır ile çok fazla paylaşım yapmıyor. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.